Evet, çemberde açılarda iç açı konusuyla devam ediyoruz videolarımıza. İç açı neymiş? Okuduk şöyle. Çemberin içinde bir nokta alıyoruz, değil mi? Bu noktadan geçen iki tane kiriş çiziyoruz. Ve bu iki kirişin arasında kalan açıya da biz iç açı, çemberin iç açısı diyormuşuz. Gördüğü yaylar kısmında bakın kırmızıyla görüyorsunuz burada. Gördüğü yaylar deyince ikisinin arasındaki açı. Mesela burada iç açı deyince şu iki açı ters açılardır ve eşittir birbirine, değil mi? Bu ikisi de bizim için aynıdır. Ama diğer tarafı da alabiliriz yani iç açı deyince şunlar da iç açıdır sonuçta. Ve bunlar da kendi arasında eşittir. Burada hangi açıdan bahsettiğimiz önemli değil. İster mavilerden bahsedelim, ister kırmızılardan bahsedelim. Fark etmez. Sonuçta aynı olacaktır. Evet. Ölçüsü ne bunların? Formülü ne bunların? İç açının formülü gördüğü yayların toplamının yarısıdır. Yani şu açının ölçüsü alfa diyelim. Bunun gördüğü karşısındaki yaylardan birisi bu. X diyelim buna. Birisi de bu. Y diyelim buna. Alfa açısının ölçüsü neymiş demek ki? Gördüğü yayların toplamının yarısıdır diyor. Karşısında olan iki tane karşısı var, unutmayın. Arkası ve önü olmak üzere. Bu yayların toplamının yarısıdır diye söylüyor bize. Tabii işimiz ezber değil. Ezberi bu. Bunu bir kenara not ettiniz. Neden böyledir? Önce sayısal olarak açıklayalım. Mesela şu yayımız 80 olsun. Şu yayımız 40 olsun. 40 derecelik iki tane yayımız olsun. Bu durumda şuradaki açımız, alfa açısı kaç derecedir diye sorsunlar. Ne dedik formüle göre? Formüle göre neydi bu? Gördüğü yayların toplamının yarısıydı. Yani 80 artı 40 bölü 2 idi, değil mi? 120 bölü 2, yani alfa eşittir 60 derecedir diye söylüyorduk. Formülden böyleydi. Hemen yaptık. Peki neden böyledir? Sormak lazım bunu. İşimiz hızlıca karnımızı doyurmak değil, bu işin nasıl olduğunu öğrenmek olmalıdır. Şimdi üçgenleri iyi bilmek lazım dedik. Defaten söylüyoruz bunu. Üçgenleri iyi bilmek lazım.
Şu AB birleştirdik. Bir kiriş oluştu. C ile D'yi de birleştirdim. Yine burada ne oluştu? Bakın kiriş oluştu. Ve bu kirişlerle beraber aynı zamanda ne oluşmuş oldu? Çevre açılar oluşmuş oldu. Değil mi? Mesela şurası bir çevre açıdır. Şurası bir çevre açıdır. Şurası çevre açıdır. Burası çevre açıdır olmuş oldu. Şimdi, ne yapacağız burada şimdi? Üçgenlerimizi öyle bir kullanalım ki açıyı. Çevre açılarımızdan eşit olanları gördüm ben, değil mi? Mesela şu açımız A kadar olsun. Bunun gördüğü yay bakın BD yayı. Dolayısıyla burası 2A'dır, değil mi? Bu açı da aynı yayı görüyor bakın. Çevre açı. Burası da A'dır o zaman. Burası B olsun. Bunun gördüğü yay AC yayı. O zaman burası 2B'dir. Dolayısıyla şurası da yine B'dir bakın. Aynı yayı görüyor. Aynı yayı gören çevre açılar eşittir. Çevremizin tamamı 360 derece değil miydi? Evet. O zaman 2A artı 2B artı 80 artı 40 yani 120 eşittir 360'tır. Değil mi? Buradan 120'yi karşıya attık. 240 kaldı. Burayı iki parantezine aldık değil mi? 2AB eşittir 240 oldu. Buradan da A artı B kaç oldu? 120 olmuş oldu. A artı B 120'ymiş. Bana alfa soruluyordu. Şu içini taradığım üçgene bakarsanız üçgende iç açılar toplamı neydi? 180'di. A artı B artı alfa eşittir 180'di. A artı B'yi ben ne bulmuştum biraz önce? 120 bulmuştum. Karşıya atarsak alfayı kaç bulurum ben? 60 derece olarak bulmuş olurum. Formül olmadan bu şekilde yaptık. Tabi A ile B ve C ile D'yi birleştirerek işi ben aslında uzattım. Ama çözdüm bakın soruyu. Bir başka yoldan çözelim şimdi. Bunu da bir kenara not ettiniz. Şu kısımları siliyorum ben. Şöyle sildik. Şimdi birleştirdiğim doğruyu değiştireyim ben. Şu ikisini birleştireceğim ben. Bakın bu sefer ne kadar kolay olacak bakın. Şöyle şunları birleştiriyorum ben. Yani nereden soruyu başladığınız önemli. Şurası 80 idi, soruda verilmişti. Burası da 40'tı, soruda verilmişti ve burası bana soruluyordu, değil mi? Şimdi bak A ile C'yi birleştirirsem bu çevre açıdır, değil mi? Bunun gördüğü yay kaç derece? 40 bakın. 40'ı görüyor. O zaman bu çevre açı kaçtır? 20'dir. Yine şu çevre açı bakın. Şuradan devam edeyim ben.
Aynı üçgenden. Bakın bunun gördüğü yay da 80'i görüyor bak. O zaman burası nedir? 40'tır değil mi? Üçgen konusunu iyi bilmek lazım diye defalarca tekrar ediyoruz. Şu üçgene bakarsanız bu üçgende alfa üçgenin nesi? Dış açısı değil mi? Alfa dış açı. Üçgen kuralına göre bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının neydi? Toplamıydı değil mi? Dolayısıyla alfa kaç derecedir? 60 derecedir. Evet. Soruya nasıl başladın ve nasıl devam ettin sorunun uzunluğunu ya da kısalığını etkiliyor. Doğru yaptığın sürece eninde sonunda soruyu çözüyorsun. Devam edelim konumuza. Bir alıştırmamız geldi bakın. Hemen bakalım çevre açılar hepsine bakalım neler var neler yok diye. X'i soruyor burada. Bakın şu çevre açı 30 derece. Gördüğü yay kaçtır o zaman? 60'tır. Burası 50 derece çevre açı. Gördüğü yay kaçtır o zaman? 100'dür. X bir iç açı bakın. X bir açı, iç açı. Şöyle iki tane kirişin kesiştiği yer bakın. Değil mi? Dolayısıyla bunun gördüğü yaylardan birisi 100 derece. Arkasında kalan diğer yayı da 60 derece. Formülümüze göre neydi? Gördüğü yayların toplamının yarısıydı. Değil mi? 160 80 derecedir diye hemen söyledik. Yine amacımız antrenman olmalı. Biz bunu direkt üçgenlerden yapmaya çalışalım. Nasıl olur diye onları yapmaya çalışalım. Burası 30 sa şunun gördüğü şu yay kaçıdı? 60'ıdı. Şu yay, şu açıda çevre açı 60'ı görüyor mu? Evet. O zaman burası kaçtır? 30'dur o zaman. Şu üçgende x açısı ne? Dış açı değil mi? Bir dış açı neydi? İki komşu olmayan iç açının toplamıydı. 30 artı 50 yani 80'dir diye söylemiş olduk. Yani formülü bilmeye çok da gerek yok dedik. Evet, şöyle klasik formül sorusu yine burada. Hemen diyor ki yayları vermiş değil mi? Yerleştirelim yayları. AD yayının ölçüsü 80 imiş. Burası 80 imiş. BC yayının ölçüsü 40 imiş. Alfa nedir diye soruyor bize. Formülümüz neydi? Gördüğü yayları topla 2'ye böldü değil mi? Biraz önce yaptığımız sorunun aynısı olmuş oldu. Size de bunu üçgenden çevre açıyı kullanarak yapma işini bırakalım. Oradan mutlaka uğraşın. Evet, formülümüzü vermiş olduk. Çemberde dış açı konusuna geldik. Dış açı nedir? Hemen okuyoruz. Köşesi çemberin dışında olacak ve kenarları çemberi bir şekilde kesecek ya da teğet olacak diyor. Bunlar dış açımızdır diyor. Bakın birinci şekil burada. Köşe dışarıda iki kesen yapmışız bakın. Ve buradan Arada iki tane de kiriş oluşmuş, dikkat edin. Burada bir tane kesenimiz var, bir tane de teğetimiz var bakın. Yine bu dış açıdır. Burada ikisi de teğet olmuş. Yine bu K açısı dış açıdır. Dış açı ile ilgili karşılaşabileceğimiz 3 değişik şekil var bu şekilde. Budur diye söylüyoruz. Evet, hemen soruyla başlıyoruz burada. Dış açının formülü neydi? Formülü daha vermedik değil mi? Formülü bilmeden de yapacağız. Bakın hiç gerek yok aslında. Neyi bileceğiz dedik? Üçgenleri, çemberde kirişi, yarıçapı, bunları doğru kullan arkadaş. Şimdi ben burada şöyle bir kiriş çizdim. Bir tane çizdim. Ve buradan yoluma devam edeceğim ben. Bir tane çizdik. Bakın çevre açı oluştu. Şu bir çevre açı mı? Evet değil mi? Çevre açı. Gördüğü yay burası. Kaç derece? 50. O zaman bu açı kaç derecedir? Yarısı. 25 derecedir. Şu açı ne? Bu açı da çevre açı. Gördüğü yay 80. Dolayısıyla burası nedir? 40 derecedir. Şimdi benim şu taradığım üçgene baktınız. Bakın üçgene baktınız. Bu üçgende iki iç açı ve 40 da bunun neyi? Dış açısı. Üçgende formül neydi? Bir dış açı neydi? Bir dış açı 40 derece eşittir. 2 iç açının toplamıydı değil mi? Evet, buradan x eşittir 15 derecedir diye söyledik bakın. Bu kadar basit. Üçgenleri iyi kullanacağız. Formülü ne? Formülü ne? Formülü en son bir daha söyler ve bundan devam ederiz. Evet, şu soruyu da formülü belki arada gördünüz. Şunu devam edelim yine. Buradan formülsüz çözmeyi deneyelim. Sorumuzu okuduk. Yarım çember var değil mi? Yarım çember var. A, K, A burada teğet olmuş. Şimdi şu 40 derece çevre açı bakın. Bunun gördüğü şu yay AB yayının ölçüsü kaçtır o zaman? 80'dir değil mi? Bu yarım çember olduğuna göre şu AC yayının ölçüsünü bulamaz mıyım? Bulurum. 180'den 80'i çıkardık. 100 derecedir. Şu açı teğet kiriş açı değil mi? Teğet kiriş açı. Teğet kiriş açının ölçüsü neydi? Gördüğü yayın yarısıydı. Bu 100 ise burası kaç o zaman? 50'dir. Evet. O zaman şu taradığım büyük üçgenime yine bakıyorum. Bak bir önceki sorunun aynısı. Neydi? Üçgende bir dış açının ölçüsü komşu olmayan iki iç açının toplamıdır değil mi? 50 eşittir x artı 40'tır. Dolayısıyla x nedir buradan? 10 derecedir.
Yani formüle gerek yok olduğunu üstüne basa basa söylüyoruz. Evet, formülümüz ne? Formülü de verelim bu arada. Hemen şurada formülümüz var. Diyor ki bana formülüm, arkadaş diyor, eğer bir dış açın varsa 3 çeşit dış açımız vardı bizim, değil mi? 3 çeşit fark etmez. Bir tane de nokta aldı köşeye. Bunları bir çizelim öncelikle. Ben standart bir dış açı çizeyim şöyle. Bir tanesi bu, bir tanesi de şu olsun. Ne diyor bize? Gördüğü yaylar. Gördüğü yaylar deyince bakın birisi şu. Arasında kalan yayları kastediyor. Diğeri de şu olmuş oldu. Arasında kalan yaylar olmuş oldu. Şurayı alfa diyelim yine. Bu A olsun, bu da B olsun gördüğü yaylar. Ne diyor? Alfa eşittir gördüğü yayların farkının yarısı diyor. Tabii büyük yaydan küçük yayı çıkarın burada. Dikkat edin. B eksi A bölü 2'dir diye söyleriz. Bunun büyük küçüğe fark etmeyeceksek, yani dikkate almayacaksak bunu mutlak değere almamız gerekiyor. Pratik olarak ne diyoruz? Bir dış açının ölçüsü gördüğü yayların arasında kalan yayların farkının yarısıdır diye söylüyoruz. Hemen ilk sorumuza biz bir daha geri dönelim. Mesela bu, değil mi? Hemen ne kadar kolay yapacağız. Bazen öğrenciler öyle diyor. Aa, hocam çok kolaymış, niye uzun uzun yaptık ki filan diyor. X eşittir nedir? Gördüğü yaylardan biri 80, diğeri 50. Bunları çıkar ve 2'ye böl diyor. 30 bölü 2, o da eşittir 15 derecedir diye söyledik. Gördüğü yayların farkının yarısıdır diye söylemiş olduk. Bir sonraki soru mesela, bunu da yapalım. Neydi? Gördüğü yayların farkının yarısıydı. Şu yayı bulmam gerekiyor. Arada bu var. Burası kaçtır? Burası 40 olduğuna göre bura 80 idi, değil mi? Evet, yarım çember olduğuna göre şurası da 180 olması için 100'dür. Demek ki x eşittir neymiş? Gördüğü yayların farkının yarısıymış. 20 bölü 2 yani 10 derecedir diye söyledik. Yani bu soruda mesela zaten bunları da yapmış olduk. Ekstra bir bilgiye bence gerek yok. Evet, şöyle bize bir soru soruyor. Diyor ki o boşluğu bir doldur bakalım diyor. O nedir diye sen bul diyor. Aslında bir formül yine bu da. Evet, biz de hemen şunlara bir isim verelim. AC'ye A diyelim. Şu A, şu ABC'ye de B diyelim şöyle. Şurası da alfa olsun. Neydi? Formül neydi? Formül neydi? Gördüğü yayların farkının yarısıdır. Alfa eşittir B eksi A bölü 2'dir. Değil mi? Buydu. AKC'ye ben ne demişim burada? Alfa demişim. Değil mi? AC yayına ne demişim?
A demişim. Alfa ile A'nın toplamı nedir diyor, soruyor bana. Böyle bir formül bul diyor. Ha, bunu ben genişletmem gerekiyor. Hemen çember konusunu hatırlıyoruz yine. A ve B yaylarının toplamı tam çemberi veriyor bakın, değil mi? A artı B nedir o zaman? 360'tır, değil mi? 360'tır. Burada bu iki denklemi çok güzel kullanarak bunun istediği şekle benzeyen bir şekil oluşturmaya çalışalım bak. Evet, burada B'nin yerinin olmadığını görüyoruz. Yani sadece alfa ile A arasında bir ilişki kurmamızı istiyor. O zaman ben burada B'yi çekeyim. B'nin yerine 360 eksi A yazabiliyormuşuz demek ki. O zaman bu ifadeyi alıp burada B gördüğümüz yere yazalım. Alfa eşittir 360 eksi A eksi A bölü 2 oldu. Değil mi? B'nin yerine 360 eksi A yazdık. Bir de eksi A burada var. Alfa eşittir buradan 360 eksi 2A bölü 2 oldu. Değil mi? Yukarıdaki ifadeleri iki parantezine alıyor ve 2 ile sadeleştiriyorum. Buradan alfa eşittir 362'ye böldük. 180. 2A'yı 2'ye böldük. Eksi 2A yaptı. Eksi A'yı da sola alalım artık alfanın yanına. Alfa artı A eşittir 180 oldu. Ha, bakın güzel bir sonuç çıkmış oldu. Demek ki teğet olduğu zaman, teğet açımız olduğu zaman, değil mi? Teğet olduğu zaman alfa ile karşısındaki şu yayın toplamı neymiş? 180'miş. Bakın dikkat edin, hemen önündeki yaya B ile ilişkisi yok olayın. Alfa ile hemen karşısındaki yayın toplamı 180'dir diye bize bir pratik bilgi sunuyor. Bunu istersen kullan diyor. Evet, sorumuzda bunu kullanalım bakalım. Nasıl kullanacağız diye bakalım. Yine baktığınız zaman teğet açı var değil mi? İki tane D teğet kiriş açı var. Teğet açı var diyoruz. Kiriş değil. Ondan sonra o zaman burası 70 ise bir önceki kurala göre değil mi? Şu ikisinin toplamı neydi? 180'di değil mi? O zaman burası nedir o zaman? 110'dur. Bu ikisinin toplamı 180'di. Bakın burası teğet açı. Burası da teğet açı şöyle. Evet. Burası 110'dur. X nasıl açı burada? Çevre açı. Çevre açının ölçüsü neydi? Gördüğü yayın yarısıydı. Değil mi? X eşittir 110'un yarısı. Yani 55 derece diye anında çözdük. Formülleri kullandım. Siz bunu formül olmadan üçgenlerle yapmayı deneyin. Yapamayanlar bana sorabilir, bilgi alabilir.
Evet, burada direkt bilgimizi vermiş bize. Ne diyor burada yine? Şöyle okuduğumuz zaman yarım çember bakın. Yarım çember bu ve bir teğetimiz var. Diyor ki şu açıyla dış açımız bakın. Hemen önündeki yayın, şu yayın toplamı kaçtır diyor? 90'dır diyor. Bu ikisinin toplamı 90'dır diyor. Burada neden olduğunu düşünün. Bulmaya çalışın. Evet, şimdi dörtgenler konusunda özellikle sık sık göreceğimiz gizli olarak kalan bir kahramanımız olan zor sorularda ifade. Okuyoruz şöyle: aynı doğru parçasını gören bir veya birden fazla dik açı varsa bu dik açıların köşeleri ile gördükleri ortak doğru parçaların uçları aynı çember üzerindedir ve ortak doğru parçası çemberin çapıdır diye söylüyor bize. Evet, bunu şimdi burada çizmişiz de bakın çizilmemiş hali nasıl olacak bunun? Sana mesela şöyle bir dik üçgen verdiler. Dik üçgen sorusu gibi duruyor. Tamam mı? Aslında bir çemberimiz var. Bunun etrafında bizim neyimiz var diyor. Tam bu köşelerinden geçen bir çemberimiz vardır diyor. Burada çemberi de düşünebilirsin diyor. Yine başka nasıl olabilir? Dörtgen sorusu olabilir bakın. Şöyle bir dik, şurası dik olan, yine şurası şöyle dik olan bir dörtgen sorusudur. Ve bunların şu orta kısmını siz köşegenini birleştirebilirsiniz. Böyle bir şekil görürsen diyor. Bunların tam şöyle köşelerinden geçen bir tane çemberimiz vardır diyor bize. Burada düşün diyor. Öyle bir şey görürsen aklına getir diyor. Ek çizim sorusu bunlar tabi. Geometride zor sorulardan. Bakın şöyle bir sorumuz var. Normalde üçgen şeklin içerisinde dörtgenler var. Dörtgen sorusu olarak görebilirsiniz bunları. Üçgenin şekliyle veya dörtgenden çözmeye kalkarsanız bayağı zor bir soru bu. Nasıl yapacağız? Bak şimdi iyi dikkat edin burada. Şöyle belirginleştirelim. Aynı doğru parçasını gören şekilleri, dik olan şekilleri bulmaya çalışalım. Aynısını gören şekilleri. Mesela dik üçgenleri bulmaya çalışalım. Bakın şu bir dik üçgen değil mi? Bakın aynı şu demin çizdiğim maviyi gören bir dik üçgen bu. Başka bir tane de şurada var bakın.
Şurada bir tane daha dik üçgen var. Bu da aynı şekli görüyor. Aynı AB doğru parçasını görüyor. O zaman diyor ki bana bunları gören diyor bir şey çizebilirsiniz diyor. Üçgen çizebilirsiniz buraya. Üçgen diyorum. Çember çizebilirsiniz diyor. O zaman köşeleri buradan geçen mesela tam şuradan biraz elle çizmek zor da yine şablon olarak tam şuradan şöyle geçecek şekilde tam D'den geçiyor yine bakın. Tam B'den geçiyor. Bu AB de bizim çapımız oluyor. Burası çizdiğimiz çemberin çapı oluyor. Şimdi ne oldu o zaman? Bunları çizince ne oldu? Şimdi 40 derecenin gördüğü çemberin yayı şurası bakın. 40 derecenin gördüğü yay burası o çizdiğim çemberde. O zaman bu yay 80'dir değil mi? Çevredir. X'in gördüğü yaya bakın. X de çevre açı bize göre değil mi? X'in gördüğü ya da aynı mı? Evet aynı. O zaman X kaç derecedir? 40 derecedir diye anında soruyu çözmüş olduk. Evet. Aynı doğru parçasını gören dik üçgenlerimiz, hipotenüsü orası olan dik üçgenlerimiz varsa bu sorularda çember çizmeyi unutmayın diyor bize bu soru. Ek çizimler dediğimiz gibi bizim için biraz teferruatlı, biraz daha zor olan sorular ama yapmak zorundayız. Evet, son sorumuzda devam edelim. Bir önceki konuyu kullanacağımızı bildiğimiz için belki kolay soru. Bunları işte o anda düşünmek lazım. Şekli okuduk. Eşkenar üçgen var. Bir tane dik üçgenimiz var. Ve bana oradaki ED, DEC açısını soruyor. Şimdi ben B ile D'yi birleştirirsem eşkenar üçgen olduğu için ve bakın orasını kenar ortay vermiş. Burası dik olur değil mi? Burası dik olur. O zaman demin ne dedik biz? Ya iki tane dik üçgeni aynı hipotenüse sahip görürsen buralardan bir çember çizmeyi düşün dedik değil mi? Şöyle bir çemberim var benim. Tam D'den geçecek şekilde bakın. Yine C'den geçecek şekilde bir çemberim var böyle. Şimdi şu açım benim. Eşkenar üçgen olduğu için tamamı 60. Burası dik olduğuna göre aynı zamanda açıortaydır. 30 derecedir burası. Dolayısıyla bunun gördüğü şu yay, şu karşısındaki yay 60 derecedir. Bana sorulan açıya bakarsanız bakın şu açı çevre açı yine 60'ı görüyor bakın. Aynı yayı görüyor. Dolayısıyla bu açımızın ölçüsü kaç derecedir? 30 derecedir. Bakın çemberde saniyede yaptık. Siz kendiniz bunu üçgenden yani çemberi hiç kullanmadan yapmayı bir deneyin bakalım. Ne kadar kolay ya da zor olacak. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.